Şekildeki düzenekte zeminlerde oluşan tepki kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler yokmuş. Burası üç P kadarsa burası bir buçuk P, burası bir buçuk P oluyor. Aynı ipteki gerilme aynı, burası da bir buçuk P kadar yapıyor. Şimdi iki P aşağıya bir buçuk yukarı olduğu için iki P'den bir buçuk P'yi çıkarırsak sıfır virgül beş P yapacaktır buradaki tepki kuvveti. Buraya gelince burası P kadar, burası P kadar. Ara altmış derece ise burası kök üç P kadar olacaktır. Kök üç P. E aşağı iki P çekiyor. O zaman buradaki tepki kuvvetine bakarsak evet burası iki P eksi kök üç P kadar olacaktır. E, üçüncüye bakarsam P bu, iki P bu. Burası üç P kadar oluyor. Bakın dengede kalabilmesi için. O zaman aynı ipteki gerilme aynıysa burası da üç P kadar olacaktır. dört P aşağıya üç P yukarı olduğu için dört P eksi üç P'den burası P kadar olacaktır. Şimdi burası yarım P, sıfır virgül beş P. Bu tarafı P kadar. Acaba bu ne kadar dersek? Şimdi kök üç civarı kök üç P yaklaşık olarak bir nokta altı civarı olduğu için farkı sıfır nokta dört P gibi bir şey yapar. Yani bu fark en küçük olacaktır. E, P en büyük olacaktır. Bu da ortaya girecektir diyebiliriz rahatlıkla. üç, bir, iki gibi sıralamayı yapabiliriz. İyi günler dilerim.